Ramazan'da Kütahya'dan dünyaya yardımlarını taşıyacak. İ H H Kütahya'da iki bin aileye yardım ulaştırmayı hedefliyor. İ H H Kütahya İl Başkanı Mustafa Yenipazar, Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte Kütahya'da ve dünyanın dört bir yanında gerçekleştirecekleri hayır faaliyetlerine dair açıklamalarda bulundu. İ H H Kütahya İl Başkanı Mustafa Yenipazar, Ramazan ayında İ H H ailesinin hem Türkiye'de hem de elli iki ülkede mazlumlara yardım ulaştırmaya devam edeceğini vurguladı. Ramazan ayında iki bin aileye ulaşmayı hedefleyen İ H H'da kumanya kolisinin fiyatı bin yüz T L, bir kişilik iftar fiyatı ise yüz seksen T L, bayramlık için ise bin T L yardım destekleri kabul edileceğini vurguladı. Ramazan'ı Kütahya'da çocuklarla karşılayacağız. İ H H Kütahya İl Başkanı Mustafa Yenipazar, Ramazan boyunca devam edecek olan koliler, iftar yemekleri ve Ramazan kartları gibi hayır faaliyetlerinin Kütahya'da hızla devam ettiğini belirterek dedi. Mustafa Yenipazar ayrıca Gazze'deki barış sürecine destek olarak çadır kentler kurduklarını ve sahur ile iftar yemekleriyle yardım faaliyetlerini sürdüreceklerini ifade etti. Ümmet iftarı yedi Mart'ta. Kütahya'da Ramazan'ın ilk cuması olan yedi Mart'ta Ulu Cami'de Ümmet iftarı düzenlenecek. Simit ve ayran ile gerçekleştirilecek iftar toplumda farkındalık oluşturmayı hedefliyor dedi. Mustafa Yenipazar, bir günde olsa orucunu açmaya çalışan vatandaşlarımızla empati kurarak ihtiyaç sahiplerinin durumunu daha iyi anlamalarını sağlamayı amaçlıyoruz dedi. Mazlum Coğrafyalar İftarı Ramazan'ın on beşinde olacak. Ramazan'ın on beşinde Dünya Yetimler Günü kapsamında Kütahya'da yetim çocuklar ve aileleriyle iftar yapılacak. Ayrıca yirmi bir Mart'ta Mazlum Coğrafyalar İftarı gerçekleştirilecek dedi. Mustafa Yenipazar, Ramazan'da hayırseverlerin desteğiyle iki bin aileye yardım ulaştırmayı hedefliyoruz. Şu an tespit ettiğimiz aile sayısı bin altı yüz yirmi beş. Bu sayıyı artan bağışlarla daha da yükseltmeyi planlıyoruz dedi. İ H H Kütahya İl Başkanı Mustafa Yenipazar, Ramazan ayında iki bin aileye ulaşmayı hedefleyen İ H H yardımları kartlar aracılığıyla ailelerin ihtiyaçlarına göre ulaştıracak. Kumanya kolisinin fiyatı bin yüz T L, bir kişilik iftar fiyatı ise yüz seksen T L olarak belirlendi. Ayrıca iftarlar için yetimlere yönelik iftar fiyatı yüz seksen T L, bayramlık için ise bin T L'lik yardım destekleri kabul edilecek. Mazlumlara her zaman umut olacağız. Mustafa Yenipazar, bağışçılarımızın destekleriyle hem Kütahya'da hem de dünyanın dört bir yanında mazlumlara umut olmaya devam edeceğiz. Birlik ve beraberliğimiz hayırlarımızı arttırmamıza katkı sağlayacak dedi.